Evet, herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Dün bir mezarlık, yani önerdiğiniz meta destelerinden mezarlık destesini oynamaya çalışmıştım. Tabii buna ne kadar oynamak denir bilmiyorum ama en azından keyifli oyunlar oynamıştık. Sesim biraz enerjik değilse çok özür dilerim. Hafta sonu biraz seyahat yapmam gerekti ve bu yüzden zaten hasta olduğum için daha da yoruldum. Bunun için öncelikle çok özür dilerim tekrar. Sonra bugün de şöyle bir 2.6'lık hani binici destesi oynayalım dedim. Bakalım ne olacak. Birazcık hani pratik yapmaya çalıştım. Ama ne kadar iyi, ne kadar ne oldu, nasıl oldu bilmiyorum. Yine klasik mücadeleye girdim. Hep birlikte bir bakalım. İlk rakipler burada o kadar zorlamıyor. Ama <laughs> benim için ne kadar şey olur bilmem. Ve ben anladım ki bu meta destelerinde, yani bu arada tomruğum olmadığı için şu anda bunu atmak zorundayım. Bu meta destelerinde ne kadar böyle az hasar alırsam ve bizim için ufacık hasarlar bile çok önemli. Ne kadar az hasar alırsam ve ne kadar çok hasar verebilirsem bu benim çok işime yarayacak. Adamın roket var. Bu şey mi acaba? Roket ayna destesi olan mı? Bilmiyorum. <laughs> Ay. Biraz adamın önüne fırlatmış gibi oldum ama onun da topu varmış bina kartı olarak. En azından şu an bina kartı çıktı. Şöyle yapsam, sen kuleme vurmasan. Evet, süper. En azından <laughs> zamanlamayı tutturdum bu sefer. Şöyle bir tomruk atalım. Bir yandan sürekli domuz binicisini döndürmeye çalışacağım. Çünkü benim tek atak kartım domuz binicisi olduğu için sürekli onu eğer destede döndürürsem hep atağa çıkabilirim. Ama bunun için de bu adamın şeyini kullanması lazım. Bina kartını. Ay böyle böyle çok zor gidiyor bu oyunlar. Bilmiyorum ben artık ne yapacağımı. Bir de bu desteleri oynarken yani keyif mi alamıyorum diyeyim. Benim destemden sonra çok hızlı geliyorlar. Böyle bir tuhaf oluyorum yani. <laughs> Ama elimden geldiğince oynamaya çalışıyorum. Ya domuz binicisini atacağım ama bina kartı var. Hiçbir işime yaramayacak bunu oynamak. Ben de arkadan iskeletleri salayım. Dart Goblin'i var. Ne olacak yani? Yine gelecek, hasar verecek bana. Of. Şuradan silahşör bıraksam çok mu önden bıraktım acaba? Neyse, en azından tomruğu tutturdum. Bir buz ruhu bırakalım bakalım. Dart Goblin'i attı ama silahşörüm ona vurur. Bir tane vurdu. Şuraya bir top koyalım.
Şuraya bir alev topu. Ay, tutturamayacağım diye çok korktum. Çünkü hani alev topu olsun, roket olsun bunlar şey gibi, zehir gibi geniş alanı kapsamadığı için benim bunları kullanmam daha zor oluyor. Ama en azından elimden geleni yapıyorum. Kuleme vurmasaydı iyiydi. Ay, öl bari oh. Hala bina kartını kullanmadı ama domuz binicisini artık oynamam lazımdı. Bilmiyorum şu an ne olacak ya. Ah, hayırlısı. Nereye atıyor onu bilmiyorum. Upsi. <laughs> Kusura bakmayın lütfen bunun için. Ama sıkıntı yok. Bina kartı dönmüştür muhtemelen. Tomrukları da döndü. Silahşörü bırakayım şöyle. Bilmiyorum mesela ben bunu artık nasıl tutabilirim. Adama hala hiç hasar veremedim yani. Roketi falan var. Üf, yoruldum ya ben yine. Şu Dart Goblin'e de vursa keşke, vurmadı. Çok hasar aldık oradan. Neyse, bravo diyelim arkadaşa. Ya hani bir de ben bilmediğim için böyle hani en azından savunmaya çalışıyorum. Ama mezarlık destesinde savunmam daha kolaydı bana göre. Bu 2.6 bana çok zor geliyor. Şimdi hiç zaman kaybetmeden bir oyuna daha girelim. Yine şansımızı deneyelim, bakalım nasıl olacak. Umarım <laughs> rakibimiz bizi daha az zorlar. <laughs> Çok korkuyorum şu an yine yenilirim diye. Aynı desteyse gerçekten çok üzülürüm. Çünkü hiçbir şeyi tecrübe edinemedim az önce ben. Oh, neyse ki aynı deste değilmiş. Ama o köstebek adam yerine de bunu koymuş olabilir. Böyle şeyleri deniyorlar sanırım meta desteleri için. Ama soldan atağa çıktığı için hemen sağdan atağa çıkayım ki bakalım ne olacak. Bina kartını orada kullandı. Ben de şöyle yapsam. O neymiş öyle ya? Hemen ama buna <laughs> çok özür dilerim. <laughs> Ağzım için çok özür dilerim. İnşallah özellik basmaz. Hiç bastı tabii ki. Bunun kraliçe sanırım bunun adı. Bunun kulemize vurmaması gerekiyordu. Bu benim için hiç iyi olmadı. <laughs> Of, ağzım için çok özür dilerim ya. Çok ayıp oldu. Çok özür dilerim tekrar. Sol taraftan çok hasar aldığım için ben yani sağdan çıkmaya çalışacağım. Şöyle arkadan bir buz golemi koyalım bakalım. Ben bunu nasıl tutarım bilmiyorum. Ben şu an ilk defa böyle bir desteğe denk geldim yani. Gerçekten hiçbir fikrim yok, biliyor musunuz? Ya şu an bina kartımı koysam Adamın kraliçesi var. Ama şöyle alev topu atsam ve bu sefer tutturmaya çalışsam ve şöyle yapsam. Bu iskelet şeyim de patlamaz değil mi benim kulemde? En azından şey oldu. Özellik basmadan kulemize vurdu. O da iyi oldu. Hala bina kartı var. O yüzden domuz binicisini basamıyorum. Sen ama öyle oldun da görmedin topumu. Sol kulemiz gitti. <laughs> Buna yapacak hiçbir şeyim yok sanırım benim. Of ya. Şuradan bir buz golemi bırakalım bakalım. Tabii ki alev topu değil orada. Şuradan bir domuz binicisi bırakalım ki bina kartını kullansın. En azından iksir kaybetsin biraz. Şuradan iskeletleri bırakacağım kraliçeye kuleme vurmasın diye. Ay o ne oldu ya? Şöyle yapsam. Oh. En azından kraliçe şeye vurmadı. Peki ay şöyle yapsam. O da kulede patladı. Yani şu an muhtemelen sağ kulem de gitti. Evet. 1000 falan patlıyor diye biliyorum. Neyse gitmemiş. Bari tomruğu da hiç atmamış olmayalım. Hemen domuz binicisini döndürmeye çalışayım ki. Şunu da bir atalım. 15 saniye kaldı. Ne kadar ne olur bilmiyorum ama iki silahşör yapalım. Ama küçük iksirleri döndürmek için harcasaydım tabii benim için daha mantıklı olurdu. Böyle Allah ne verdiyse atıyorum ben yani. Of gerçekten çok kötü oldu bu da ya. Hiç hiç keyif almadım bu mağlubiyetten. <laughs> Tebrik ederim arkadaşı. Dilerseniz bir oyuna daha girelim. En azından kaybetmişken 3 tane <laughs> kaybedelim. Ya bunu hakkıyla yenileyim ben. Ama çok kötü yani gerçekten ileride eğer gelişirsem de oynamak istediğim deste bu değil sanırım. Tabii büyük konuşmak da istemiyorum. Ne olur ne gider bilmiyorum ama. Bir domuz binicisini atalım mı başta? Bakalım ne olacak. Bakalım bir bina kartı neymiş bir görelim. Buz ruhuyla tomruk attı. Benim destemle benziyor. Evet. Bir alev topu sallayayım oraya. Sonra bir buz ruhu atayım. Ay, Peki şimdi ne yapacağım Ebru? <laughs> Ya hadi bakalım. <laughs> Duygularımızı bu şekilde ifade edelim biz de. Çok hasar aldık ama hasarda şu an çok da farklı sayılmayız. Buz ruhunu harcadı. Şuradan buz golemini bırakırsam bu bunu görse. Oh, çok korktum biliyor musunuz bir an görmeyecek diye. Alev topum var. Silahşörünü arkadan bıraktı. Aha süper. Görmedi bizim domuzumuz da onu. Oh.
Kuleye vurduk. Hemen şöyle yapmam lazım ki silahşör kuleye vurmasın. <clears throat> Şimdi sadece savunsam yeter değil mi bana? Lütfen, evet. Ama adamın aynası var. Bina kartımı koyduğumda ay yapma ya. Peki şey benim gaza gelip anda öyle konuşup konuşup da hemen hasarlarımızı eşitlemem, hatta geriye düşmem. Ancak bu kadar kötü bir yere koyabilirdim o bina kartını. Adam iksir biriktiriyor olabilir. Şuradan bir şunu koysam. Sonra bunu koysam. Benim domuz binicim vuramadı ona ama en azından şeyi bitti. Bina kartı gitti. Onu döndürene kadar ben şöyle yapsam. Hemen buyum dönse. Sonra ben de onu şöyle atsam. Oh. Şimdi domuz binicimiz var ama onun da topu dönmüş olabilir. Of ya, bu yeter ya. <laughs> Lütfen çok az vur. Şuraya bir buz golemi koyalım. Şuradan bir domuz binicisi yollayalım. Bakalım ne olacak. Bina şeye atabilir diye şöyle bir şey yapsam. Tomruğu sanırım benim işime yaradı. Evet. Ama hala hasarda benden önde. Bir buz ruhu yapalım. Domuz binicisini hemen hızlı bir şekilde döndürmeye çalışalım. O neymiş ya öyle. Hemen alev topunu döndürmem lazım. Ama bunu ardına... Bakalım. <laughs> Bu durum beni çok üzdü ama. Yani tekrar bir domuz binicisi gönderse bitiyor benim o olayım. Şöyle yapsam. Ay çok korkunç ya. Öl öl. Heh. Şuradan bir buz golemi bırakalım. Buz golemini bıraktı. Şuradan şunu, şuradan hemen domuz binicisini. Bina kartı atabilir diye. Şöyle yapsam. Ki silahşörü öldürsem. Oh süper. Bir tane daha vur lütfen. Oh, şu an yendik mi biz? Evet, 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 <laughs> evet. İşte bu. Bir şey değil mi? O kadar mutlu oldum ki en azından hani benimle oynayan bir desteğe karşı yendiğim için ve 3 oyunu da kaybetmediğim için inanılmaz mutlu oldum. Bir anda enerjim falan yerine geldi böyle. Neyse, izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim ve kanayan gözlerinizden çok özür diliyorum. Güzel bir galibiyetti. Çok kötü mağlubiyetlerdi. Ama dediğim gibi yani ileride bu desteğiyle kesinlikle oynamak istemiyorum. Şimdi birazcık daha ağır meta desteleriyle ilerlemeye çalışacağım. Bir yandan hani 6000 kupaya ulaşmaya da çalışmak istiyorum ama bugün sezonun son günü. Yani oyun da kaybedebilirim. Yani 3 tane kazandıysam ben 10 tane kaybedebilirim. Böyle olmasını istemiyorum. En azından olan kupamı koruyayım ki tekrar bu kupaya gelmem birazcık daha kolay olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. İyi eğlenceler.